ERDOĞAN'IN yirmi iki bin lira memur maaş vaadi bile eridi. Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en düşük memur maaşı yirmi iki bin lira olacak vaadinin tarihi rekorlar kıran dolar karşısında eridiğini, vaadin güncellenerek en az yirmi dokuz bin beş yüz lira olması gerektiğini söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuştu. Erdoğan'ın seçim vaatlerinden birinin en düşük memur maaşı yirmi iki bin lira olacak vaadi olduğunu anımsatan C H P'li Serkan Sarı şöyle konuştu. AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan en düşük memur maaşı yirmi iki bin lira olacak dediğinde dolar on dokuz nokta beş liraydı. Bugün yirmi altı lira. Yani Erdoğan'ın verdiği vaat bile dolar karşısında eridi gitti. O gün bu vaadin karşılığı bir nokta yüz yirmi sekiz dolardı. Şimdi sekiz yüz kırk altı dolar. kırk günde gelinen nokta yedi bin üç yüz lira erime. Her şeye zam üstüne zam. Bu işçimizin, emeklimizin, memurumuzun ve tüm vatandaşlarımızın sadece kırk günde nasıl fakirleştiğinin göstergesidir. En düşük memur maaşına yapılan yüzde seksen altı zammın yüzde on yedi nokta elli beşi oransal olarak maaşlara yansımış. Kalan kısmı sekiz bin T L olarak seyyanen zamla tamamlanmıştır. Bu durum maaşlarda adalet dengesini bozacak ve emekli sandığı matrahını etkilemediği için de emekli aylığında mağduriyet yaratacaktır. Güncel ekonomik durum göz önünde bulundurularak en düşük memur maaşı vaadi en az yirmi dokuz bin beş yüz lira olarak güncellenmeli. Bu artış tüm çalışanlarımıza aynı oranda yansıtılmalıdır. Enflasyonla mücadelede vatandaşlarımızı yalnız bırakırsanız değişen hiçbir şey olmayacak. Vatandaşlarımız daha da fakirleşecektir. TÜİK yalanlarıyla vatandaşın emeğinin karşılığını çalmaktan vazgeçin. Milletin hakkını kuruşuna kadar verin.